Videomuz başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Hala yayınlar yapıyorum. Kick'teki yayınlarıma gelmenizi bekliyorum arkadaşlar. Ortalama izleyici sayımız şu an 50 civarı. Gün geçtikçe değişiyor. Onu da yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Biraz destek olursanız en azından Kick'te tikimizi alabiliriz. Biraz daha motivasyonum yükselir. Teşekkür ediyorum şimdiden. Sağ olun. İyi ki varsınız efendim. Onun haricinde Kick abonelerimiz ve YouTube'dan katıla üye olan dostlarımız için ekstra bir ayrıcalık yapalım istedik. O yüzden şöyle bir şey hazırladık. Araçlarımızın üzerine her ay sonu üye olan ve katılı yapan arkadaşlarımızın isimlerini ekliyoruz. Aynı zamanda videolarımızın çıkışında, outrosunda yine değişiklikler yaptık. Artık sizlerin de isminiz var. Destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Son penaltıyı görsen üzülmezdim. Bilemem orasını. Toyota'da 8 haftayı tamamlayamıyorsun sanki. Toyota'da 8 haftayı tamamlasan da 10 dolar kazanamazsın ki zaten. A veya B klasta 8 hafta tamamlaman lazım. D klasta da evet 8 hafta boyunca ücretsiz ve pist, ücretsiz araba ve pist yok. Hiç araba almadan sürebiliyor musun? Evet, Rookie'de sürersin. D'de ve Rookie'de karışık bir şekilde sürersin. Şu kaplama çok güzel, McLaren kaplaması. Bizimki de Haas kaplaması. Bilemem orasını. Mevzu 8 haftayı tamamlamak değil yani. Hiç araba veya pist satın almadan sürebilir miyim dedi. Onun cevabını verdim arkadaşlar. Ne 8 haftası, ne anlatıyorsunuz siz? M2'de de sürebiliyorsun. Bu arada Toyota, Mazda, M2, Formula V, Formula FF1600, Rallycross, Dirt Oval. Start verildi, duvara vurdu herif direkt arabasına, şaka gibi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bunlar niye böyle alkolik gibi sürüyor, arabama vuruyor ya? Niye ya? Niye vuruyorlar abi? Gelmeden geldi zaten, aynen. Şaka gibi sürüyorlar ya. Oğlum düz yolda gitmeyi beceremeyen geri zekalılarla araba sürüyoruz ya. Hasar var arabada. Hızımızı etkiler mi acaba? Düşünüyorum. Yani bir miktar etkiler illaki de. Yine de hızlı oluruz yani birçoğundan.
Bir şat biz de bakalım nasıl olmuş. Neye? Birilerine vurma işine mi? Niye vuruyoruz ya birilerine? Ha, sarhoş sarhoş sürüyorlar. <laughs> Bir şatı da oradan anladım. Okey, tamam, okey. Şatı da oradan anlamam lazımdı. Okey. Tövbe estağfurullah. Tiplere bak ya. Beşinci oldum ya. Saçma sapan bir yarış. Millet araba kullanmayı bilmiyor. Gelmiş burada 4 ovalde yarışacak ya. Oğlum düz yolda kullanamadınız. 4 ovale niye giriyorsunuz ya? McLaren hala orada duruyor bu arada. <laughs> Garibim, kıyamam. 4 oval derken yani çamurlu oval yarış. Güzel. Üçüncü oldum. Üçüncü oldum. What? Nasıl ya? Aynen öyle bro. 4 rally gibi. Eyvallah. Allah'a emanetsin Yiğit. Kendine iyi bak bro. Ha, bakalım göreceğiz. Deneyimleyeceğiz, öğreneceğiz. Yarış arada LoL'ümüz yok mu? Yok. LoL. Abi ben hariç herkes tur bindirilmiş şu an. Yani ilk üç hariç herkese tur bindirmişler abi. Yani birinciye zaten tur bindiremezsin de adam birinci yani. Kendine mi tur bindirecek? Ne anlatıyorsam. Ben de. W13 Nordschleife videosu var YouTube'da. Ben kanala attım. Seneler önce ama. <laughs> 1,5 seneden fazla olmuştur atalı.
Ha. Yok, tekrar gelmez ya. Zor. Ay daha yok artık. Oyunda var bu arada 4 çeker Subaru. Tabii paralı. Rally aracı olarak. Evet, genelde onu sürüyorum Kazumi. Ana o, yardımcı da LMP3 gibi düşünebilirsin yani. Bu pistte değil ama nasıl bu pistte değil? Tabii ki bu pistte değil yani. Estağfurullah, estağfurullah Kazumiciğim. Birinci bana tur bindirmeye mi geliyor lan? Arkamda. Arkamda ama tur bindiremez yani. Aynı süreleri atıyoruz zaten. 0-2 falan fark var. Kaza yaptığımız için biz çok geriye düştük. GT3 ile yarış, hani ranked yarış girmiyorum genelde. Çok yılda bir sefer belki, aynen. Araba sürmeyi bilmiyorsunuz enayiler. Gelmişsiniz burada yarışacaksınız. Diğer yarış kaçtaydı? Hemen sonra. Bundan çıkacağız, ona gireceğiz. Ah lan, adama vuramadık. Alt F4'ü attım. <laughs> Direkt o yarışa joinledim şu an. Bak.